Kurşun kalemi kim buldu Allah aşkına ya? Yani altı B sınıfından <laughs> itiraf aldım. Ortaokul seksi itiraf nokta com. Tinder'da match olduğum çocukla buluşunca fotoğraflarının fake olduğu ortaya çıktı. Çocuk Cennet Mahallesi Aliş'ti. Üzülme dostum, birilerinin kız arkadaşını Killa Hakan sikiyor. Sen yine iyisin. <laughs> Yani tuhaf gerçekten. Cennet Mahallesi Aliş'in Tinder açabilmesi, <laughs> telefon faturasını ödeyebilmesi. <laughs> Bunlar hep şok edici gelişmeler. <laughs> Cennet Mahallesi Aliş'in başkasının fotoğrafını kullanacak kadar stratejik düşünebilmesi. Bunlar hep Aliş'e yazar.